Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç para yatırmadan 1800 dolar kazanacağınız yeni çıkan uygulamasını tanıtacağım. Açıklamaya bırakacağım linkten uygulamayı indiriyoruz. Daha sonra davet kodunu girmeniz lazım. Kodu girdikten sonra 900 dolarınız hazır. Daha sonra görevler bölümünde ve takip ettiğiniz takdirde 900 dolar daha hediyeniz bakiyenize ekleniyor. Paranız satı olarak cüzdanınızda bekliyor. Tahmini 3 ay içerisinde satı borsaya eklendiğinde paranızı istediğiniz hesabınıza çekebilirsiniz. Gelin şimdi nasıl üye olacağınızı anlatayım. Uygulamayı indirim üye olup şifrenizi belirliyorsunuz. Daha sonra 12 kelime cüzdan adresiniz veriliyor. Cüzdan adresiniz özel 12 kelimeden oluşuyor. Sakın kaybetmeyin. İlk verilen cüzdan adresinin ekran resmini alın. Sonraki menüde sorulan alanlara resmini aldığınız adresinizdeki kelimeleri doğru şekilde girin. Daha sonra profilinize tıklayıp vereceğim davet kodunu girin ve 900 dolar ödülünüzü alın. RJBY5K. Evet, kodla birlikte ödülünüz geldi. Daha sonra PP bölümünden ve takip görevini yerine getirin ve 900 dolar hediyeniz hesabınıza yansıyacak. Daha fazla bedavadan para kazanmak veya ödülleri için takipte kalın.